43. TYT denemesindeyiz arkadaşlar. İlk sorumuzda aynı işaretli kutupların birbirine dönük olacak şekilde eğik düzlem üzerinde bırakılan mıknatıslar dengededir diyor. X mıknatısına etki eden kuvvetlerin gösterildiği serbest cisim diyagramı aşağıdakilerden hangisinde doğru çizilmiştir? N yüzey normal kuvveti, G ağırlık, F manyetik. Evet, buradaki ifadeye dikkat edelim. Manyetik kuvvet. Evet, mıknatıslar birbirlerini ittiği için şu tarafa doğru bir kuvvet var. İtme kuvvetimiz var. Mıknatısımızın bir de ağırlık kuvveti var. Ağırlık G ile gösteriliyor. Aşağı doğru. Ve buradan bir de normal kuvvetimiz yüzeye dik olarak çizilen N var. Bu hangi şıkta verilmiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi C seçeneğinde vermiş. Çünkü şuradaki açıda bakın alfa olacaktır. Cevabımız C'dir. İkinci sorumuzda bir şişe D öz kütleli sıvı ile dolu iken tartıldığında demesi lazım. Burada fırlatıldığında demiş. Yanlışlık var arkadaşlar. Tartıldığında kütlesi M1, 2D öz kütleli sıvı ile tamamen tartıldığında kütlesi M2, şişenin yarısı D, diğer yarısı da 2D sıvısı ile dolu iken tartıldığında M3 oluyor. Buna göre M1, M2, M3 arasında ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Evet, bakın şişenin hacmi sabit. D eşittir M bölü V dersem yoğunluğu direkt kütle olarak alabilirim. Demek ki birincisinde M1 eşit demeyeyim şöyle 2D, D ile dolduruluyor çünkü D kütlesini D olarak alalım. D ile dolduruldu çünkü hacimler aynı olduğu için. M2 o zaman 2D ile doldurulunca kütlesi 2D oldu arkadaşlar. M3 yarısı D, yarısı da 2D ile dolduruldu. O halde D bölü 2 artı D diyeceğim. Yarısını alıyorum ya bakın burada. Kütle yerine kullanıyorum bunları çünkü. Buradan da 3 bölü 2D gelecek. Şimdi bakıyorum en fazla M2, sonra M3, sonra da M1 oluyor. Cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda ışınlar bazen hem cismin kendisinden hem de yansıtıcı bir yüzeyden yansıyarak görüntü oluşturur. Işık farklı yüzeylerdeki Farklı özellikteki yüzeylerden farklı doğrultularda yansır. Yansıma düzgün yansıma ve dağınık yansıma olarak iki çeşittir. Her iki yansımada yansıma kuralları geçerlidir. Evet, yansıtıcı yüzeylerde ışığı yansıtır. Normal cisimlerde, bakın yansıtıcı olmayan yüzeylerde ne yapar? Işığı yansıtır. Düzgün yansıma demek arkadaşlar, şöyle hatırlarsanız paralel gelen ışınlar vardı. Bunlar yansıdıktan sonra da yüzeyden yansıyınca da birbirlerine paralel oluyorsa biz buna ne diyorduk? Düzgün yansıma diyoruz. Eğer yüzeyimiz pürüzlü ise paralel gelen ışınlar yüzeyden yansırken ne yapacaklar? Bu paralellik bozulacak elbette. Farklı doğrultularda yansıyacaklar. Bunlar misal böyle bir şekilde yansıyacak. Bu da mesela böyle yansıyacak. Gördüğünüz gibi ne oldu? Paralellik bozulmuş oldu. Bu da dağınık yansıma oluyordu. Evet, hangileri ışığın dağınık yansımasının sonucu olarak gösterilebilir? Yağmurlu gecelerde araç farlarından yayılan ışığın rahatsız edici olması. Bakın arkadaşlar, bu şununla ilgili farlarından yayılan, şimdi fardan ışık belli bir yönde kırılarak çıkıyor. Fakat ıslandığında farklı yönlerde kırılıyor, düzgün kırılmıyor. Ondan dolayı rahatsız ediyor. Burada yansıma yok, kırılma var. Cisimlerin üç boyutlu olarak algılanması. Evet, cismin yüzeyleri düzgün, ayna gibi yüzeyler değildir bütün cisimler. Farklı özelliklerdedir. Her bir yüzey farklı yönlerde ışığı yansıtacağı için cismin üç boyutlu olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Her bir yüzey ayrı ayrı ışığı yansıtıyor. Göz o yansıyan ışınları birleştirdiğinde cisimleri üç boyutlu olarak görmemizi sağlıyor. Görme olayı şudur. Cisim olacak, ışık kaynağı olacak. Kaynaktan gelen ışınlar cisme çarpıp göze ulaşacak. Bunun üçü bir arada olması lazım. Şimdi o ışınlar arkadaşlar farklı doğrultularda yansıyıp göze ulaşınca bütün yönleri aynı anda birleştirip cismi üç boyutlu olarak algılayabiliyoruz. Tek bir yöne yansısaydı tek bir yüzeyi görürdük, tek boyutlu görürdük veya iki boyutlu görürdük. Çünkü orada düzgün yansıma olsaydı, ama cismin yüzeyleri farklı olduğu için dağınık yansımadan dolayı üç boyutlu görebiliyoruz. Tümsek aynada cisimlerin görüntüsünün küçük olması. Şimdi tümsek ayna bakın şöyle olduğu için Bu yüzey bak bizim normalde şöyle düzlem ayna gibi bir yüzey olsa normal çizeriz, gelme açısı, yansıma açısı diye düzgün yansımayı gösteririz. Fakat burada gelen ışın bakın ne oluyordu? Asal eksene uzantısı odaktan geçecek şekilde bakın şöyle dağınık bir yansıma oluyor. Biz ne kadar paralel ışınlar gönderirsek onlar birbirine paralel olarak yansımayacaklardır. Dağılarak, birbirlerinden uzaklaşarak yansıyacaklardır. Ve bu yansımanın sonucunda da burada şu cisim olduğunu düşünelim. Oluşan görüntü ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Demek ki tümsek aynada dağınık yansımanın sonucunda uzantısını çizdiğimiz için biz küçük bir görüntü elde ediyoruz. Bu ifadede doğru cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda optik aletlerinin aydınlanma şiddetine etkisini incelemek için düzlem ayna, çukur ayna, ince kenarlı mercek ve S noktasal ışık kaynağı ile şekildeki düzenekler kuruluyor. Buna göre perdedeki K noktası çevresinde oluşacak aydınlanma şiddeti arasındaki ilişkiyi büyükten küçüğe doğru aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi aydınlanma şiddetini hatırlayalım. E eşittir I bölü D kareden hesaplanıyor arkadaşlar. Burada düzlem aynamız var. Bu düzlem aynamız ne yapar arkadaşlar? Bu ışık kaynağının arkada bir görüntüsünü oluşturur. O görüntü de yine F kadar uzaktadır. F kadar uzaktadır. Ve bu kaynağımızın görüntüsünün şiddeti de nedir? Kendisi kadardır. Neden kendisi kadardır? Çünkü burayı ekran olarak, perde olarak kullandığı zaman uzaklıkları aynı olduğu için bu I'nın değeriyle I üstü dedim ama bununla bu aynıdır. Peki buradaki toplam aydınlanmayı hesaplayacak olursak birinci durumda bakın. Birinci durumda hesaplıyorum. Şöyle hesaplıyorum. Önce normal kendi aydınlanma şiddeti var. I bölü F kare artı bir de görüntüsünün var. Görüntüsündeki ışık şiddeti değişmiyordu. Bölü 2F kare arkadaşlar. Çünkü hatta 2 değil bakın 1, 2, 3F kare. Evet 3F kare. 3F kare. Bu birinci durumdaki aydınlanma şiddeti. İkinci durumdaki aydınlanma şiddetine baktığımızda evet bir kaynağımızın kendi aydınlanma şiddeti var. I bölü F kare artı şimdi odağa koyduğumuz ışınlar paralel olarak yansıdığı için ayna yüzeyindeki aydınlanma şiddeti neyse paralel ışınlar aydınlanma şiddeti değişmediği için yüzeyin uzaklığı önemli değil. Aynanın yüzeyindeki aydınlanma şiddeti önüne konulan bütün yüzeylerdeki aydınlanma şiddetine eşittir. O da I bölü yine F karedir. Neden? Bakın bu kaynağın aynaya F kadar uzaklıkta olduğu için yüzeydeki aydınlanmayı buldum.
Bu da ikinci durum. Üçüncü duruma bakalım arkadaşlar. Üçüncü durumda evet aynı şey yine söz konusu burada çukur ayna gibi. Buradan gelen ışınlar paralel olarak yansıyacağı için, kırılacağı için burada şurada mercek yüzeyindeki aydınlanma neyse ekrandaki herhangi bir nokta üzerinde de aydınlanma odur. O halde buradaki aydınlanma da I bölü sadece F kare olacaktır. Dikkat ederseniz en fazla bu oldu. İkinci durum oldu. Sonra 1 gelir. Bakın 1 gelir. Çünkü I bölü F kareye bir şey eklendi burada. Bu da tek başına I bölü F kare. Yani büyükten küçüğe doğru sıralanın 2, 1 ve 3 olacak. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci soruda ısıca yalıtılmış ortamda 3 özdeş kapta eşit kütlede X, Y, Z sıvıları vardır. X sıvısının yarısı Y sıvısının kabına aktarılıyor ve X'in sıcaklığı azaldığı görülüyor. Evet arkadaşlar şöyle kaplarımızı basitçe çizecek olursak burada bir X, burada bir Y kabımız var. Burada bir de Z kabımız var. Hal değişimi yok diyor bakın. X, burası Y ve Z. Ve bunlar eşit kütleleri sahip. Tamam. Eşit kütlelerimizi de yazdım. Diyor ki X'ten Y'ye sıvı aktardığımız zaman ne kadarını? Yarısını M bölü 2 aktardığımda burada diyor ki X'in sıcaklığı azalıyor. O halde X niye sıcaklık azalır? Sıcaklığı büyükmüş Y'den ki Y'ye ısı vermiş, Y'nin sıcaklığı o artmış. O halde Y sıvısı ısı almıştır ifadesi doğru. Diğer yarısı da diyor Z'ye bırakılıyor, M bölü 2 konuyor ve bunun sıcaklığı değişmiyor. O halde bunu şunu diyebiliriz. Kütle önemli değil arkadaşlar. Sıcaklık, ısı alışverişinde sıcaklık farkı olması yeterli. Evet, burada da sıcaklıkların eşit olduğunu söyleyebiliriz. Z'nin öz ısısı Y'den büyüktür. Bunlar hakkında hiç herhangi bir bilgimiz yok. Öz ısılarını nasıl karşılaştıran? Buradan buraya ısı alışverişi olmadı ki. Evet, bu yok. X ve Y ısı sığaları eşittir. X ve Y'nin ısı sığaları eşit olsaydı arkadaşlar, hani burada şunu sıcaklık değişimleri eşittir demesi lazımdı. Sıcaklık değişimlerinin eşit olduğunu söylemedi bana. Sadece sıcaklığının azaldığını, arttığını söyledi. O halde bunu da söyleyemiyoruz. Cevabımız E seçeneğidir.
Altıncı soruda musluklardan akan su inceldiğinde suyun akışı sırasında süratinin artmasına bağlı olarak kesit alanının küçüldüğü ve suyun inceldiği görülür. Bu olay Bernoulli ilkesiyle açıklanır. Arkadaşlar Bernoulli ilkesini hatırlayalım. Bakın şöyle bir borumuz olsun. Boru kesit alanı sonra küçülsün. Buradaki A1 olsun, burası A2 olsun. A1 büyüktür A2 iken bakın burada hızımız V1 olsun, burada hızımız V2 olsun. V2 büyüktür V1 deriz. Evet, kesit alan azalırsa ne yapar? Hız artar. Şimdi musluktan akan suyumuzda bu olay neden böyle gerçekleşiyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Bakın musluğumuzu da şöyle çizelim. Bakın şöyle bir musluğumuzu çizelim. Su aşağı doğru inerken neden inceliyor? Çünkü yer çekiminden dolayı su aşağı doğru inerken ne yapıyor? Hızlanıyor. Hızı arttığı için de buradaki bakın hızı artınca da ne olması lazım? Hızın arttığı yerde kesit alanın küçülmesi lazım. Dolayısıyla su aşağı doğru inerken bakın kesit alan, buradaki kesit alanla şuradaki kesit alanla şöyle biraz karalayayım bakın. Şuradaki kesit alan aynı olmayacak. Burası daha küçük olacaktır. Bernoulli ilkesinin bir tanesi bu. Diğer ilkesinden bir tanesi de arkadaşlar mesela şuydu, basınçla ilgiliydi. Diyordu ki hızın arttığı yerde basınç düşer diyordu. Bunu da şu şekilde izah edelim. Şuradaki borumuza tekrar bakın şöyle bir basınç ölçmek için boru ekleyelim. Sıvı seviyesini görmek için şöyle yapalım. Bakın şöyle çizdim. Yukarı doğru. Şu biraz da şöyle olsun. Bakın gördüğünüz gibi burada kesit alan azalıyor. Şuradaki sıvı seviyesimiz bakın H1 olsun. Buradaki sıvı seviyem de H2 olsun. Şimdi hızın arttığı yerde basınç düşer. O halde H2 küçük olacak H1. Yani şuradaki su basıncımız buradakinden ne olacak? Daha düşük olacak. Hızın arttığı yerde. Burada V1 hızımız var. Burada V2 var. Çünkü V2 büyüktür V1. Bernoulli'nin diğer ilkesi de budur arkadaşlar. Kesit alanla ilgili bir de basınçla ilgili özelliği var. Uçak kanatları etrafında oluşan hava akımı. Evet, bu Bernoulli ile alakalıdır. Şöyle uçak kanadının kesitini yaparsak şurada hava daha uzun yol aldığı için daha hızlı akar. Burada daha az yol aldığı için daha yavaş akar. Dolayısıyla V1 büyüktür V2 dediğimizde yukarıya doğru bir basınç, buradaki basınç düşük olacak hız arttığı için yukarı doğru bir kaldırma kuvveti oluşacak. Evet, bu Bernoulli burada gözlenir arkadaşlar.
Saç kurutma makinesinde saçı daha çabuk kurutması. Evet, o uç tarafının daralmış olması saç kurutma makinesinin, arkada bir fan var, dönüyor, havayı itekliyor ama ön tarafı, ağız tarafı biraz daraltılır dikkat ederseniz onun. Daraldığı için oradan daha hızlı çıkar. Hava hızlı çıkınca da saçımızı daha kolay kurutur. Burada da gözlemleyebiliyoruz. Burada gözlenebilir. Metro istasyonları güvenlik bandının geçilmesi. Evet, orada güvenlik bandı vardır arkadaşlar. Oradan bir de tren, bakın şöyle çizeyim burasını. Şuradan tren gelecek. Şurası tren hattı olsun. Buradan tren geliyor bakın. Veya metro geliyor, tren geliyor. Ve biz buradayız. Biz buradayız. Tren buradan geçerken buradaki havayı itekler. Buradaki hava hızlanır. Hızlanınca basınç düşer. Arkadaki durgun havanın basıncı daha fazla olduğundan bizi bu tarafa tren geçerken iten bir kuvvet oluşur. Eğer tam bu sınırda şuradaki sarı çizgiler vardır. Buradaki bu sarı çizginin burasındaysak buraya düşme, dengemizi kaybedip düşme ihtimalimiz vardır. Dolayısıyla o sarı çizginin biraz daha gerisinde durmalıyız. Bu da Bernoulli ile açıklanıyor. Tansiyon aletiyle kan basıncının ölçülmesi. Tansiyon aletini hatırlarsanız şöyle bir kolumuzu saran bir bant var. O bant önce bir hava verilerek sıkıştırılır, içerisinde şişer o. Şişince damarımızı sıkar. Sıktığında kan biraz daha hızlı, daralan damarlarda hızlı akar. Bu şekilde kanın hareketi ölçülür. Bu da Bernoulli ile açıklanabilir. Hidrolik fren sistemi Pascal'dır. Hidrolik kelimesini gördüğünüzde zaten anlamanız gerekir. Pascal prensibi vardır. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci sorumuzda birim zamandaki hız değişimine ivme denir. Buna göre diyor hangileri ivmenin birimi olabilir? Evet, ivmeyi hatırlayalım arkadaşlar. Delta V bölü delta T'dir. Buradan hızın birimi metre bölü saniye, tekrar saniye böldüğünüzde metre bölü saniye kare çıkar. Evet, bunu buradan görebiliyoruz. Bir de Newton MA'sı vardır hatırlarsanız. Newton, burada da A var bakın. F net eşittir MA'dır. Bunun birimi Newton'dur. Burası kilogramdır. Burası da A birimi. Bakın A'yı çektiğimizde ne olur? Newton bölü kilogram A'yı verir. Burası metre bölü saniye kare çıkmak zorunda da. Yani ama Newton'u kilograma bölmek de demek ki ivme birimini veriyor. Joule bölü metre vermez arkadaşlar. Joule bölü metre bu ne demektir? Yani burada enerjiyi yola bölüyoruz. Buradan çıkmaz. Evet, cevabımız 1 ve 2 Denizli'dir.